Mensubu arkadaşlarım, davetimize icabet ettiğiniz için teşekkür ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Bahçelievler Meclis Üyesi olarak kamuoyunu yanıltmaya yönelik mesnetsiz ve taraflı iddialara karşı açıklama yapma gereği doğmuştur. Bahçelievler Belediye çalışanı Busenur Çömlekçi tarafından tarafıma yöneltilen bir kadın belediye çalışanına psikolojik şiddet uyguladığım iddiası tamamen asılsız ve gerçek dışıdır. Bu iftira siyasi ve kişisel şaiklerle hazırlanmış bir karalama kampanyasının parçasıdır. Konunun muhatabı olan kişiyle gerçekleştirdiğim birebir görüşmeye ait ses kaydı elimde mevcuttur. Bu kayıt olayın gerçek yüzünü ve iddiaların tamamen yönlendirmeyle kurgulandığını açıkça ortaya koymaktadır. Adı geçen kişinin kamu görevi sorumluluğunu kötüye kullanarak şahsıma yönelik iftirada bulunması yalnızca benim kişisel itibarımı değil, içinde bulunduğum kurumu ve temsil ettiğim ilkeleri de hedef almıştır. Haksız ve hukuksuz söylemler neticesinde süreç, fırsat düşkünleri tarafından bir linç kampanyasına dönüştürülmüştür. Bahçelievler'de siyaset yapan bazı kişiler de bu kampanyaya dahil olmuş, sözde kadın hakları savunuculuğu adı altında bir kadını siyasi hırs ve intikam aracı haline getirmişlerdir. Oysa asıl eleştirilmesi ve lanetlenmesi gerekenler perde arkasında bu haksız ve hukuksuz söylemleri üreten ve organize eden kişilerdir. Bu kişiler tarafından meşruiyeti kendinden menkul bir dernek yönlendirilerek ilçe binamıza siyah çelenk bırakması gibi provokatif eylemler düzenlenmiştir. Bahçelievler Belediyesi'nin resmi internet sitesinde bu eylemi haberleştirerek kurumsal mecrasında duyurmuş. Bu durum söz konusu karalama kampanyasının yalnızca bireysel değil, resmi mecrada da desteklendiğine işaret etmiştir. Halihazırda yalnızca beyana dayalı olarak hakkımda verilen uzaklaştırma kararı itirazım üzerine mahkeme tarafından kaldırılmış ve karar kesinleşmiştir. Bununla birlikte ben de ilgili kişi hakkında gerekli hukuki başvuruları yapmış bulunmaktayım ve süreç devam etmektedir. Hayatım boyunca kadınların eşit haklara sahip olması ve kamu kurumlarında onurlu bir şekilde yer alabilmeleri için mücadele etmiş bir birey olarak bu iddiaları asla kabul etmiyorum. Bu asılsız iddianın hukuki olarak da karşılık bulması için gerekli süreç başlatılmıştır. Elimde mevcut olan ses kayıtları ve mahkeme kararları gerçeğin ne olduğunu ortaya koymaktadır. Bu süreç iftiraların değil, hukukun üstünlüğünün kazanacağı bir süreçtir. Kamuoyuna ve değerli basın mensuplarına teşekkür eder, saygılarımı sunarım.